Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir arkadaşımızın tavuklarını çekmek istedik. Sizlerle paylaşmak istedik. Şu an için arkadaşımızın kümeslerinin olduğu yere geldik. İşletmesine geldik. Görmüş olduğumuz gibi şu an için zibritlerimiz, cüce koşinlerimiz daha yavru bunlar şu an için. İlerleyen zamanlarda tabii ki bunlardan da damızlık alacağız inşallah. Üretimlerini yapacağız. Civcivlerinden, yumurtalarından satış yapacağız. Sizlerle paylaşmak istedik. Görüntülerini altta da sultan tavuklarımız var. Bunlar da yeni, bunlar da damızlık 2+1 şeklinde bu da. Evet. Görmüş olduğumuz gibi. Ustam, bu sultan tavuklarının yumurtası var mı şu anda? Yumurta vermeye başladı mı?
Yok daha.
Daha vermeye başlamadı mı? İnşallah yakın zamanda verecekler. Şöyle. Zibritimizin horozu. Zibritlerimiz 3+2 şeklinde tam damızlık arkadaşlar. Büyüdükleri zaman, yeterli olgunluğa geldikleri zaman İnşallah kaliteli civcivlerini alacağız. Evet arkadaşlar, kümesimizin bu bölümünde de habeşlerimizi görüyoruz. Ustam, bunlar 3+1 şeklinde değil mi?
3+1.
3+1 Habeş tavuğu. İlerleyen zamanlarda bunlardan da damızlık olarak yumurta satışı ve civciv satışı yapacağız. Şu an için büyüme aşamasındayız. Ustam, bu civcivlerimizin ırkı nedir?
Onlar yarısını ayırdım bu tarafa.
Bu et civcivlerim bunlar.
Et civcivi.
He, et civcivlerimiz.
Bunlara yer yapacağım ya. Yeni geldi ya.
Anladım. Bunlar tabii ki. Burada da civcivlerimiz var. Ördek civcivlerimiz var. Şöyle bakalım. Yakından görelim onları da. Evet. Hayır, çıkmak yok.
Çıkmak yok. Ustam diğer civcivlerle bunlar aynı mı şu anda?
Aynı aynı.
Ördek civcivleriyle beraber duruyorlar.
Onlar yeni koyduk ya, ayıracağım onları.
Evet.
Ondan zaten sen götüreceksin.
Tamam. Ördekleri ben alayım. İlerleyen zamanda civciv satışı, yumurta satışı da yapacağız. Oğlum bir kutu getirin de ördekleri alalım buradan. Ayıralım ördekleri.
Ne? Tamam, şu beyaz var ya işte.
Ustam bu etlik civcivlerin ırkı nedir?
Onlar hepsi et ya. Ross 308 dedikleri. Et civcivi. Daha getir onu alalım. Ördekler.
Oo maşallah. Ustam köpeğimizin cinsi nedir?
Pitbull.
Pitbull. Maşallah saldırmaz değil mi?
Yok.
Yok, saldırmayı düşünmez. Şöyle bakalım.
Aha,
Çıkarlar mı?
çıkarayım dışarı.
Dur. Tamam.
Seyrek bulayım da.
Bekliyorum. Ah.
Yavaş yavaş vurma.
Bu da dişi pitbullumuz mu? Oo. Burada da tavuklarımız var.
Orada çok.
Evet arkadaşlar, burada kuşlarımız var. Cüce koşinlerimiz var. Ustam cüce koşin kaç erkek kaç dişi?
Aşağıdakiler ana baba bu.
He.
Şu da İsveç horoz. Şu aşağıdakiler ana babaları, şu ayrı o İsveç, onu kendi yavrum.
Siyahlı olan mı İsveç horoz? He. Kuşlarımız da var.
Onlar kumru. Kumru onlar.
Kumru mu?
Sivas kumrusu onlar.
Evet. Sivas kumrusu. Kuşlarımız kaç tane ustam?
4.
Dördü de kumru öyle mi? Maşallah. Oo sese bak. Bunların ileriye dönük.
Babası bu.
Bunlar da ispeçlerimiz.
Ee,
İçerideki horozun nesi? Yavruları mı baba?
babası bu.
Bu.
Ee,
Allah Allah.
bu babası, ana baba bunlar işte.
Bunlardan ustam damızlık satışınız oluyor mu? Civciv satışınız oluyor mu? Eğer ki almak isteyen takipçilerimiz olursa size ulaşsak yardımcı olur musunuz?
Veririz yani, bunlardan çok veririz.
Tamam. Tamam inşallah ilerleyen zamanlarda ben şöyle görüntüyü Pitbull'la sonuçlandırmak istiyorum. Pitbull'umuz çok tatlı duruyor.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. İlerleyen zamanlarda yayınlamış olduğumuz tavuklarımızdan işte damızlık satışı, civciv satışı, yumurta satışı yapacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.